Birdenbire yüksekte binlerce kubbesini bize gösteren ve bütün pembe bakır renginde büyük bir hayalete benzeyen bu Zübeyde Sultan şehrinin arkasındaki o karanlığı bu sefer hakiki bulutlar teşkil ediyor. Bulutların arasında yıldırım her dakika renksiz ateşten yılankavi şekiller resmediyor. Henüz kurtulduğumuz kum ve toz kasırgası çöle doğru ilerliyor. Ufukta onun ağır perdesini ve cehennemin zulmetinin bizim arkamızdan kaçtığını görüyoruz. Gittikçe her şey meydana çıkıyor, aydınlanıyor ve hakiki oluyor. Biz şimdi kasırgadan biraz harap olan tarlalar ortasında buğday, haşhaş, pamuk ve pirinç tarlaları arasında gidiyoruz. İptida gözümüze pek güzel görünmüş olan şehrin bir harabe yığınından ibaret olduğunu görüyoruz ve ilk tesire artık inanmıyoruz. Şimdi oraya girmek lazım ve bu o kadar sade bir şey değil. Bir süvari için bile güç iken dört atlı bir araba için bu bir mesele oluyor. Hayli zaman yol bulmak için uğraştık, gittik, geri geldik. Başka bir yol aradık. Hiçbir yerde bu insan karıncaları olan İranilerin toprağa karıştırmak hususundaki inhimaki, ahmak gibi görünmesi ne bu kadar büyük ve ne de bu kadar ihtiyatsız olmamıştır. Bütün bu balçık duvarların enkazı arasında hendekler ve derin seller içinde ve bahusus yapı için toprak çıkarılan ve ağzı açık bırakılan sayısız çukurlar içinde geçilecek bir yer yok. Arabamızın yanında koşulu atlardan biri bir çukura düşüyor. Arabayı da bizi de beraber sürüklemek tehlikesine maruz bırakıyor. Bereket versin hayvan koşumuyla asılı kalıyor ve tekrar tırmanmaya muvaffak oluyor. Biz de bu sırada şehrin kapılarına varıyoruz. Şehre girdiğimiz vakit fırtına uzaktan uzağa işitiliyor. Burası pek büyük ve mamumdur. Yer yer camiler, kuleler ve bazı Hint mabetleri gibi kat kat dört köşe eski ve ağır ehramlar mevcuttur. Burada da balçık yığını büyük bir rol oynuyor. İşte bir meydan ki orada beyaz cübbeli bir ihtiyar derviş, kınalı uzun sakalıyla taşlar üzerine halka şeklinde oturmuş yirmi kadar uslu çocuğa Kur'an okutuyor. İşte en aşağı altmış metre yükseklikte cesim ve tek başına bir minare ki Pisa Kulesi'nden daha eğri. İnsana korku verecek derecede eğri duruyor. Burası zina işleyen kadınların işkence yeridir. Bunların kulenin tepesinden aşağı atarlar ve sükûtlarından evvel düşecekleri boşluğu daha korkunç göstermek için meyilli tarafını intihap ederler. Bundan sonra büyük taklar ve karanlık çarşılar geliyor. Kaşan'da hayat ve gürültü namına ne varsa bu kubbeler altında, bu üstü kapalı, uzun ve yüksek çarşılarda toplanmıştır.
Buralarda iyi görmek kabil değil ve yüzlerce develer henüz kışlık tüyleriyle ortalığı doldurmakta. Oraya girebilmek için yan taraftaki iki hayvanın koşumlarını çözdük ve arabadan çıkardık. Hep birlikte çok geniş yer tutuyorduk. Hatta geriye kalan ikisi bile lüzumundan fazla. Çünkü onlar da bütün bu haykırmaları işitmekten ve bütün bu develeri bu kadar yakın hissetmekten ürküyorlar. Gündüzün yorgunluğuna rağmen zapt edilmeleri müşkül oluyor ve sıçrayarak ve atlayarak ilerliyorlar. Gök gürlemesi daha kuvvetli oluyor ve Bakırcılar Çarşısı'ndan geçtiğimiz sırada orada çalışanlar geceden evvel son darbelerini şiddetle vurduklarından gürültü o kadar çoğalıyor ki hayvanlarımız deliriyor, yere inmek ve hayvanları arabadan çıkarmak lazım. O vakit bize rica eden ve dükkanlarına götürmek için ellerimize sarılan tüccara karşı müdafasız kalıyoruz. Hiçbir yerde bu kadar kırmızıya boyalı sakal ve ne de bu kadar uzun siyah külah görmemiştik. Bu adamların hepsinde müneccim hali var. İster istemez onları takip etmeli. Kah hemen yer altındaki çukur ipek tezgahlarına giriyoruz ki burada çalışmak için amelenin gözleri kedi gözü gibi olmak lazım. Kah üstü açık avluların müntehasına varıyoruz ki orada kıpkırmızı çiçek açmış nar ağaçları üzerine biraz aydınlık vuruyor ve orada önümüze binber gece hazinelerine altın ve gümüş kakmalı silahlar, yaldızlı kumaşlar, mücevherat, kıymetli taşlar döküyorlar. Hele halı tacirlerinin yanında zorla bir kalyan, bir kadeh çay içmek lazım olduğundan orada çok zaman mapus kalıyoruz. Bize nazirsiz kaşan mensucatı dokuma gösteriyorlar ki rengarenk kuş tüyleri gibi parlıyor. Her bir namaz seccadesi kuşlar dolu bir ağaçlık tasvir ediyor ki dalları mütenazıran bir cami kapısı ortasında birbirine geçmiştir. Renkler bir harikadır. Fiyatlar yanaşılmayacak derecede pahalıdan başlıyor ve biz gücenmiş gibi davranarak kalkmak istediğimiz vakit kolumuzdan çekerek ve kalyanımızı tazeleyerek tekrar oturtuyorlar. Zaten daima ve her yerde şark memleketlerinde pazarlık böyledir. Binaenaleyh kervansaraya geldiğimiz vakit akşam karanlığı tamamen çökmüştü ve arabamız bizden evvel gelmişti. Söylemeye hacet olmadığı üzere pek harap bir kervansaray, fakat o kadar büyük ki hiçbir kilise kapısı vüsatçe mavi çinilerle müzeyyen bu metale kıyas edilemez. İhtiyar bir adam kan gibi kırmızı sakalıyla bizi bu saatte fırtınanın süpürdüğü yüksekteki odalara götürüyor.
Şark beyabanlarından Kaşan'a gelen ve Hazar Denizi'ne giden yollar burada birleştiklerinden bu şehirde kervanların daimi gidip gelmesi vardır. Gün batarken altımızda hiç olmazsa iki yüz devenin sıra ile birbirine bağlanmış olarak kapının kemerinden girdiklerini görüyoruz. Tuhaf surette süslenmiş develer ki hörgüçlerinde tüyler, alınlarında horoz kuyrukları, kulaklarında tilki kuyrukları, ipe dizilmiş kabuklardan yalancı sakalları var. Onları sevk eden ve Mongol ırkından gibi basık çehreli deveciler bin türlü renklerle çizgili kısa ve gayet cesim kıl külahlar giyiyorlar. Bütün bunlar doğrudan doğruya nihayetsiz toz çöllerinden geçerek Afganistan'da Celalabad'dan geliyorlar ve çıngırak sesleri içinde azametle ve yavaş yavaş giriyorlar. O kadar çok ki sonuncuları göründükleri vakit gece olmuştu. Şimşek ziyalarında bu hayvanlar büsbütün hayali ve garip şekilde görünüyorlar. Yakındaki bir camide deniz gürültüsü gibi müttarip bir hava ile birçok sesler zikrediyor. İlahiler, çok yüksek perdeden hazin bir sesle tegani edilen ismi Celal, kervanların çıngırakları, uzaklaşan fırtınanın gürlemeleri, yağmurun çarpması, duvarların deliklerinden rüzgarların ıslık çalması, bunların hepsi bizim ilk uykumuza ninni gibi geliyor. yirmi üç Mayıs Çarşamba. Bugün pek mamum tenhalıklar içinde sekiz saat yol yürüyüşü. Akşam küçük bir köyde tevakkuf, durma. Balçıktan on kadar evceğiz ki berrak bir dere onlara bayat veriyor. Ufak bir iki buğday tarlası, üç dört beyaz dut ağacı, başka bir şey yok. Etrafta göz alabildiğine çöl. Halk pek fakir görünüyor. Şüphesiz köyün havası iyi değil ki bunların hepsinin hastalıklı bir halleri var. Bizim odamız olacak in gibi yerde ocağın üstünde kırlangıçlar müteaddit yuvalar yapmışlar. Elinizi uzatarak başlarını gösteren yavrulara dokunabilirsiniz. Tam bizim muvasalatımız, varmamız günü buranın eskileri on kadar zayıf ihtiyar ilk defa olarak dut toplamaya karar vermişlerdi. Bu toplama kalyan ve tahayyül saatinde yapılıyor. Biz hem bunu seyrediyor hem harap meskenin kapısının önünde iki üç çoban ile beraber oturup o yegane ve sevimli derenin nazik şırıltısını dinliyoruz ve tenhalarda güneşin kaybolmasına bakıyoruz. Yırtık elbiseli ve uçuk benizli birkaç çocuk dallarını silktikleri cılız dut ağaçlarının etrafında duruyor. Bir defa olsun bu intizar sevinci mamum gözlerini neşelendiriyor. Her sallayışta dutlar katı ve fena toprak üzerine dökülüyor ve küçükler tohum atılan serçeler gibi atılıyorlar.
Bu sırada ihtiyarların en kadit olmuşu, çocukların en oburunu durdurarak taksimi ciddiyetle tanzim ediyor. Bu küçük ağaçlar çok uzun mesafeler dahilinde yalnız bulunuyorlar. Ve şüphesiz bu kadar unutulmuş bu küçük köyde Mayıs ayının uzun akşamlarına mahsus böyle akşamüstü yemiş toplamayı birçok hafta evvel düşünüyorlar. Bütün sene başka bir eğlence yoktur. Bu bitince gece de soğukla beraber geliyor. Tenhalıklar etrafta her yerde büyüyor gibi görünüyor. Fevkalahat yalnızlık daha ziyade göze çarpıyor. Bu ufak insan güruhunun cenuptaki vahalar gibi duvarları yoktur. Bizim yattığımız yerin kapısı kapanmıyor ve biz revolver elimizde uyuyoruz. yirmi dört Mayıs Perşembe. Bu akşam Kum şehrine varabilmek için sabahleyin erkenden hareket ediyoruz. Burası Peygamberin kızı Hazreti Fatma'nın merkadi bulunan altın mineden kubbeli cami ile meşhurdur. Yollarında kemikler saçılmış aydınlık bir çölde beş altı saat yol aldıktan sonra öğleye doğru hayal ve seraplar zamanında tahmin olunamayacak kadar uzakta hemen ufkun üzerinde bir şey parlıyor. Bir şey ki yıldızlar gibi göze ancak parıltısıyla görünüyor. Doğan bir seyyare, altından bir küre, bir ateş. Hülasa asla görülmemiş ve alışılmamış bir şey. Hayvanların sürücüsü bunu parmağıyla işaret ederek kum dedi. Demek ki güneşte parlayan ve gündüz büyük bir fener gibi görünen ve kervanları çölün müntehasından çağıran meşhur altın kubbe bu olacak. Toprağın düz veya arızalı olmasına göre görünüyor ve kayboluyor. Kumun kırlarındaki ağaçları, buğday tarlalarını ve nihayet şehri gördüğümüz vakit akşam saat dört oluyor. Daima, daima çöküntü ve enkaz yığınları. Şüphesiz binlerce kubbeler, kaleler her tarafta ve her şekilde minareler ve başlarına mavi çiniden sarık geçirilmiş gibi esmer renkli kuleler var. Ve göğe doğru yükselmiş her yerin üzerinde bir leylek. Yuvasında ayaküstü duruyor. Birçok metruk bahçeler var ki çiçek açmış nar ağaçlarıyla doludur. Ve toprağa yere dökülen çiçeklerle kızarmıştır. Lakin uzakta öyle serabı içinde gördüğümüz o altın kubbe, o Fatma'nın merkadi nerede? Biz şüphesiz onu rüyada gördük. Çünkü ona benzer burada bir şey yok. Ara sıra arabamızın gürültüsü ve çıngırakların sesi üzerine bir kapı açılıyor ve örtüsüz birkaç kadın kim geçtiğini görmek için bakıyor. Gözlerinin birisini ve güzel çehresinin yarısını gösteriyor. Yirmi kadar sevimli çocuk, yırtık esvapları ve alev renginde kırmızı saçlarıyla arkamızdan arabamıza hayran hayran bakıyorlar. Ve biz de bu alayla çarşıların kubbeleri altına giriyoruz.
Ve o vakit birdenbire karanlık basıyor, yirmi dakika kadar tüylü develer ortasında daimi güçlükler ve sürünmeler içinde kalıyoruz. Hayvanlarımız develerin kokusundan istikrar ediyorlar. Orada paçavralar içinde göçebelerle temiz giyinmiş İraniler, uzun ve ince kalpaklı Afganlılar, başları parlak ipeklerle ve şeritlerle donanmış Suriyeliler. Her cins halk, büyük bir kalabalık birbirini itip kakıyor. Ancak göz gözü görebiliyor. Çıkış kemerini geçince akşamın aydınlığını buluyoruz. Ve nihayet parlak kubbe sanki bir sihirbaz eliyle gözlerimizi kamaştırmamak için tanzim edilmiş bir dekor içinde pek yakınımızda zahir oluyor. Kurumuş bir çay üzerine atılmış çini parmaklıklı bir köprüden bakılınca fevkalade bir manzara göze çarpıyor. Yaldızlı mineden kemerli kapılar, kubbeler, minareler karma karışık birbiri ardına dizilmiş, toprağa yakın her şey mavi çiniden ve yüksek mahfiller yeşil çinidendir. Bunlar tavus kuşu kuyruğu gibi madeni akislerle parlıyorlar. Tezyinat yerden yükseldikçe daha ziyade yaldızlı oluyor ve göğe doğru sivrilen uçları altın düğümlerle bitiyor. Müezzinlerin çıkıp ezan okuyabilecekleri derecede geniş hakiki minarelerden başka birçok ince sütunlar var ki, şüphesiz üzerlerine çıkmak mümkün değildir. Önümüzde dikiliyor ve kuyumcu işi gibi parlıyor. Enkaz ve toz yığınından ibaret bu şehrin ortasında bunlar ne kadar yeni, güzel ve parlak görünüyor. Bu güzellikler arasında kıpkırmızı ağaçlar, üzerleri çiçek dolu nar ağaçları yetişiyor. Sanki bunların üzerine mercan inciler yağmış. Bütün hepsinin arkasında ve mavi bir zemin üzerinde bizim Alp dağlarımızdan iki defa yüksek pembe renkli dağlar görünüyor. Benim gözlerim ki o kadar çok şey görmüşlerdir. bir Mayıs akşamı karanlık ve kapalı bir yerden çıkışta Hazreti Fatma'nın bu mezarının görünüşü kadar halis şarkvari, akla hayret verici ve hayal okşayıcı bir şey gördüklerini tahattür, hatıra getirme etmezler. İran'da harap olmamış daha birçok şey vardır. Demek bizim zamanımızda da binbir gece hikayeleri zamanında olduğu gibi yapı yapmak veya tamir etmek kabildir. on dokuzuncu asır ortasında bu pek mukaddes eski cami kadar masraf ihtiyarı ile katlanmasıyla ve sefahatle elindekini harcamayla yeni hale koyan ve altın mozaiklerle kaplatan Şah Nasiruddin'dir ki annesiyle babası orada Feth Ali Şah'ın ve Hazreti Fatma'nın yanında metfunlar. Kervansaray daha uzakta, Münhani Köprü'nün ve sonsuz derenin öbür tarafındaymış. Öyleyse arabayı yollayalım ve güneş batmadan evvel camiyi görelim.
Cesim ve tuhaf bir meydan ona avlu hizmetini görüyor. Bir meydan ki hem tozlu, eski bir mezarlık ve hem de bir mucizeler avlusudur. Şu söz temsili kaldırım, üzerinde yürünülen uzun taşlar birbirine dokunacak derecede sırayla dizilmiş mezarlardır. Bu toprak her zamana ait insan kemikleriyle ve insan tozlarıyla karışıktır. Hazreti Fatma'nın emanetleri sayısız zair, ziyaret edenleri celbettiği ve mucizelerle mahal verdiği için onun civarında iskan etmek emeliyle İran'ın her tarafından müthiş bir serseri güruhu kuşuyor. Tesbih ve nüshalarını yere kağıt parçaları üzerine sererek satanlar arasında kötürüm dilenciler, kırmızımtırak, kesik uzuvlarını, başkaları cüzamlarını veya sineklerle dolu kanser ve kangrenlerini açıkta gösteriyorlar. Uzun saçlı dervişler var ki gözleri gökte zikrederek dolaşıyorlar. Diğerleri yüksek sesle ve deli gibi cuşu huruş, coşma ederek dua kitapları okuyorlar. Kirli paçavralar içinde bütün bu yabani halkta asla mihmannüvaz tavrı görünmüyor. Aynı taassup hem ateşli gözlerde hem ölü gözlerde okunuyor. Bu meydanın, bu mezralar tarlasının ortasında ve kül rengi paçavralara sarılmış bu bitli halk arasında böyle bir caminin pek yeni ve taze revnakını inanılmayacak surette parlıyor. Mescidin içi zenginlik itibariyle her tasavvurun fevkindeymiş. Lakin bizim gibi Müslüman olmayanların hariçteki namazın kapılarında durmaları lazım geliyor. Zaten burası aşağıdan yukarıya kadar çinilerle kaplıdır ve pek güzeldir. Ve bir acem bahçesinin duvarı bahçedeki ağaçları nasıl saklıyorsa, bu da minareleri ve yerden saz gibi fışkıran yeşil ve yaldızlı sütunları asıl caminin ve şaşaapaş kubbelerinin etrafında öyle gayretle saklıyor. Serseri dilenciler yaralarını, tozlarını ve kokularını beraber sürükleyerek bizi rahatsız ediyorlar. Bunlar bizi caminin kapılarına kadar takip ediyorlar ve şayet içeri girme arzu etsek, yüzlerce müstekreh, iğrenç eller bize mani olacaklardır. Eşeğin üzerinde durmak ve oradan bakmak, işte bize müsaade edilen yalnız budur. Binanın temelden üst tarafı beyaz mermerden ve sıra ile dizilmiş saksılar şeklindedir. Duvarların minesi altına nakşedilmiş bütün çiçekler bu saksılardan çıkıyor. Gül dalları, zambak demetleri toprağın hemen bir iki adım üstünde başlıyor. Bunlar sarmaşık cinsinden fidanların çardaklara sarılışı gibi. Mavi arabesk tezyinat ile sarılıyor ve kubbelerin ve saçakların yaldızlı mozaiklerine kadar çıkıyorlar. Ben zannetmiyorum ki, belki Japonya'daki mukaddes dağ mabetleri müstesna, dünyada haricen bu derece masraflı ve böyle parlak renklerle süslenmiş bir bina mevcut olsun.
Bu da çöle iki adım mesafede ve kül ve enkaz yığınından ibaret bir şehirde. yirmi beş Mayıs Cuma. Biz uyurken nasıl nazirsiz bir kurbiyette, yakınlıkta bulunduğumuzu ve sığındığımız sefil yerin ne parlaklıklar üzerine nezareti olduğunu unutmuştuk. Terasının kapısını açmak ve saf bir gün doğarken önünde Merkade Fatma'yı görmek ne müessir ve ne nadir bir şeydir. Bütün mercan serpilmiş ağaçların, kıpkırmızı çiçek açmış nar ağaçlarının üstünde ifrat derecede şahkari zarif ve yukarıdan aşağıya Şah Abbas'ın libasları gibi parlayan âli bir bina. Altın uçlar, altın kubbeler, mavi veya pembe kemerler, ada kuşları gibi renkleri değişen minare külahları ve küçük kuleler ve bütün bunların arkasında harabeler ve tenhalıkların mamum ufku. Kum şehrinden hareketimiz sırasında diğer bir şey hayretimize ve teaccübümüze, şaşırmamıza mucip oldu ki, o da bizim memleketlerde olduğu gibi taş dökülmüş ve iki tarafına ufak hendek açılmış hakiki bir yolun mevcudiyetiydi. Cesim buğday tarlaları içinden geçen bu yolu bir telgraf hattı takip ediyordu. Bu bize medeniyetin son derecesi gibi göründü. Vaka bu çok sürmedi. Gündüz çöl köşelerine tesadüf ettik ki, orada yol kumların, parlak tozların ve serapların arasında ancak fark olunabiliyor. Lakin akşamki ikametgahımız söğüt ve çınar ağaçları arasında yeşil bir vaha içinde bir köyceğizdeydi. Ve bunun şimdiye kadar alıştığımız vahşi kervansaraylarla artık münasebeti yoktu. Ufak bahçesi ve yol kenarındaki parmaklığı ile bu bir misafirhane sayılabilirdi. Nasıl ki Avrupa'da köylerimizde de misline tesadüf olunur. Zaten bütün memlekette bir emniyet havası duyuluyor. Mamafi gecenin başka bir letafeti var. O vakit çölün uzak olmadığı tekrar hissolunuyor. Akşamüstü bu küçük bahçede söğüt ve ıhlamur ağaçları altında kuğu kuşu ve kurbağaların sesiyle ibadet vakti ne müessirdir. Uzun ve yumuşak tüylü acem kedileri karanlık yollarda gizlice dolaşırken yolcular, fakir zengin hep bir arada ve bazen ikisi aynı seccade üzerinde secdeye varıyorlar. Arkası yavrum.